Merhaba arkadaşlar. İkinci videoyla karşınızdayım. Dışarıdaydım. Geziyorduk. Ee, ondan sonra dedik ki bir kafede oturalım. Ee, otururken bir şeyler yerken de aynı zamanda kitaplarım yanımda. Ee, kitap alışverişi videosu tarzı olacak. Ve akşamüstü bu videoyla şey birleştireceğim. Çekiliş açıklaması yapacağım. Hangi kitap olduğunu da göstereceğim şimdi size. Satın aldığım ilk kitaplardan birini göstermek istiyorum. Dar Ağacı Şarkısı arkadaşlar. Yabancı yayınlarının. Bu ikinci kitap. Şöyle göstereyim. B K M'ye gitmiştik. Oradan aldım. Ama tabii içeride çekim yapamadığımız için çok üzülmüştüm. Şimdi bir tane ben okuyacağım. Diğerini de bir kişiye hediye etmek için aldım. Neil Gaiman'dan. Ee, Yok Yer diye. Bu kitabın akşamüstü arkadaşlar çekilişini e, koyacağım sizin için. Takipte kalırsanız kimin kazandığını göreceksiniz. Tekrardan göstereyim. Bu yazarın kitaplarını hiç okumamıştım. Tabii aynı kitaptan. Kendim aldım. Onunla birlikte başlayacağım. Ve aynı zamanda bir kişiye de hediye edeceğim. Şimdi kalanları da göstereyim. İçine bir şeyler daha koymuşlar. Onları da göstereyim. Şöyle online şeyleri de koymuşlar. Bir tane de ayraç koymuşlar şu şekilde. Bu da ikinci kitaptı. Büyük Kaçış. Bu da ikinci kitaptı. Bunu da satın aldım arkadaşlar. bir ve ikiyi birlikte okuyacağım. Son kitapta beş lira. Bunun beş lira olması çok güzel. Aşk ve Ölüm Şarkıları diye geçiyor. beş liraya aldım bunu. Normal fiyatı otuz beş lira. Epsilon yayınlarından. B K M'de indirim vardı. Bazı kitaplar beş liraydı. Bu en güzeliydi. Bunu satın aldım. Şöyle gösteriyorum. Tekrardan aldığım kitapları göstereyim. Şöyle. Benim kitap alışverişim de bu kadardı. bir, iki, üç, dört, beş tane kitap. Bir tanesi hediyeydi zaten. Akşamüstü ya bundan ayrı bir video olur ya da bununla birlikte bir video olur. Öyle atmayı planlıyorum. Şimdilik benim bahsedeceğim de bu kadar arkadaşlar. Umarım izlersiniz, takipte kalırsınız. Şimdilik hoşça kalın.